Üçüncü tema dinleme metni. Milli Mücadele ve Atatürk. Atatürk, Çocuklar ve Çocuk Bayramı. Küçük hanımlar, küçük beyler, kendinizin ne kadar kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün kurmak istediği Türkiye, insanların mutlu olduğu, özgür düşünebilen bireylerden oluşan güçlü bir ülkeydi. Bu ülkenin çocukları doğru bir eğitim almalıydı. Bilim ve sanatta ilerlemeliydi. İnsanları düşüncelerini söylemekten korkmamalıydı. Duygularını başka insanlarla paylaşabilmeliydi. Çağdaş ülkelerin bir eşiti haline gelmeliydi. Türk ulusu hem Atatürk ile hem de kendi varlığı ile gurur duyuyordu. Atatürk, geleceğin çağdaş ve güçlü Türkiye'sini çocuklara emanet edecekti. Dünyada ilk defa çocukları hatırlayarak bir çocuk bayramı yapma fikrini ortaya atan ve uygulayan devlet adamı Atatürk'tü. bin dokuz yüz yirmi yılının yirmi üç Nisan gününü çocuk bayramı olarak tüm çocuklara armağan etti. Dünya onun sayesinde böyle bir fikirle tanıştı. Onunla ne kadar gurur duysak azdır. Levent Gönül. Çocuklar için Atatürk ile Felsefe.